Çok önemli bir duyuru videosu mu desem, Brawl Stars videosu mu desem bilmiyorum ama bugün arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Çünkü size önemli bir sorum var. Siz de tekrardan Brawl Stars'a başlayayım mı? Biliyorsunuz birkaç ay önce, bir ay önce diyeyim. Bir ay önce ben Brawl Stars'ı bıraktığımı söylemiştim. Yani Brawl Stars videosu gelmeyeceğini söylemiştim ama şu an gördüğünüz gibi Brawl Stars videosu geliyor. Çünkü sorun şu size arkadaşlar. Tekrardan Brawl Stars videolarına başlayayım. Çünkü ben de gerçekten çekmeyi çok özledim ve bugün de bunu çekmekten bırakamadım. Duyuru videosu açacaktım ama araya da şunu kaydetmek istedim. Bugün 45.000 kupa olup gizemli saretini açacağız. 50.000 kupa arkadaşlar olamadım. Onu ben yaz ayında olurum, size de videosunu atarım ama çok heyecanlıyım gerçekten 50.000 kupa. Hatta en önemli şey 55.000. Şöyle göstereyim. 55.000'de logo değişiyor. Gördüğünüz gibi mor bir logo oluyor. Şu an biraz daha koyu mor oluyor. 55.000'e geçeceğiz. Şu anda 45.000'e geçeceğiz ama aşağıdan güzel bir like atarsanız ve sizden tek yorum atmanızı istiyorum. Brawl Stars'a devam edeyim mi? Bunu yazarsanız çok güzel Brawl Stars videoları gelecektir. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu video biraz kısa olabilir çünkü zaten bir duyuru videosu olacak bu. Yani duyuru videosu diye geçiyor ama 45.000 kupa oldum, kaynattım araya. Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Gerçekten çok sıkıntıdayız şu an. Yarın kumbara geliyor. Bu arada bugün 14 Haziran, yarın karne günü 15 Haziran. Yok lan, bugün ne? Pardon, bugün 13 Haziran, yarın 14 Haziran. Kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Premier Kulüp ismi, kulüp etiketi şu an ekranda gözüktü. Kocaman bir şekilde yazmışımdır. Bu kulüp etiketiyle birlikte burada şey var bakın. Tamam, şu an etiket gitti. Kulüp ara diye bir seçenek var bakın şu tıkladığım yerde. Buraya tıklıyorsunuz. Burada diğer kulüplere göz at. Bak sol tarafta o ekranda yazılan etiketi buraya yazıyorsunuz ve böyle etiket sallıyorsun ama etiketin başına şunu koymayı unutmayın. Bu hashtag. Bu hashtag'i koymayı unutmayın ve bu yine şu an ekrana koyacağım, bir dakika. Şu çıksın. Heh. Şöyle yine tam şu anda yine ekrana koydum. Bu etiketle birlikte kulübümüze gelebilirsiniz. Bu etiketi oraya yazarsanız kulübümüze gelebilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde şöyle bir iki maç atarak bitirelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok fena kupa kasmaya başladım. Brawl Stars gün geçtikçe sarmaya başladı. Elime direkt altın geçtiği gibi karakterleri fulluyorum. Gördüğünüz gibi Albayraf ben buradan 750 kupa yaptım. Draco 750 kupa yaptım ve Bull 200 kupaydı. Bull'u 9 seviye yapıp 755 kupa yaptım. Ve şimdiki karakterim ne derseniz bugün de Nani'yi kasıyorum. Nani'yi 9 seviye yaptım ve Nani'de 200 kupaydı. Nani'yi de 400 kupaya kadar çıkarttım. Sizinle birlikte Nani ile birlikte de 45.000 kupa alalım ve gizemli Star Hediyesi'nden acaba bir karakter çıkacak mı? Göreceğiz bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle maç yapma... İnternet. Maç yaparken şöyle bir konuşalım. Niye Minecraft videosu gelmiyor diyecekseniz, yani bunu belki diyenler vardı şu an bilmiyorum da, diyenler olursa biliyorsunuz arkadaşlar benim telefonum yenilendiği için şey gitti. Benim Minecraft sunucum silindi. O çektiğimiz 1, 2, 3, 4, 5. bölümler falan silindi. Biz de Oğuz'la birlikte yeni bir dünya açtık ve şu an bayağı gelişiyoruz. Tabi önceki dünyadan kalan eşyalarımızın hepsini şu an aktardık. Kayıt kayıt hepsine baktık ve bütün eşyalarımızı verdik. Ben güzel bir ev yaptım. Hatta videosunu çekmedim ama Bugün çekeceğim. Bugün çekeceğim ama ne zaman yayında olur onu hiç bilmiyorum. Siz beklemede kalın. Ben şundan ile birlikte kaçayım bir. Siz beklemede kalın diyorum. Minecraft videoları çok kısa bir sürede gelecek ve çok daha güzel bir sunucu bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok daha güzel bir sunucuyla geliyoruz. Dümdüz bir yer bulduk. Çok güzel karlı biyomda bir köy bulduk. İşte çok güzel ya. Yani Minecraft videoları gelecektir. Siz sadece beklemede kalın diyorum. Sadece bekleyin. Ama gelmesini istiyorsanız da aşağıdan tabii ki de yorum olarak atabilirsiniz. Ben ona göre çekerim. Kit bana atlamasın, bir dakika şuradan kaçayım ben bir. Gerçekten çok korkunç geçiyor. Minecraft. Ne Minecraft? Tamam. Şurada kutuları da aldık. 5 kişi kaldı şu an. Şuradaki Lili'den biraz korkuyorum ama ulti kasabilirsem kaçabileceğim. Tam yapmam. Yapma, ben şöyle bir kendimi korumaya alayım. Çak suratına bir tane. Aa, oradaymış. Tamam, sen beni hayatta öldüremezsin. Hop, ışınlandım şuraya bir. Arkadaşlar yıldız gücüm sayesinde beni hayatta öldüremez, o yüzden biraz burada saklanacağım. 4 kişi kaldığında ne oluyor? 4 kişi kaldığında saldıracağız. Tamam. Güzel, 7 kupa geldi bu arada. Az önceki maçta toplarsak son maçımız sanırsam. Evet, 5 kupamız kaldı. 45.000 hayırlı olsun diyorum ve son maça giriyorum. Öf, bu Draco'lar var ya arkadaşlar, gerçekten şaheser bir kanser karakterler. Ota basıyorum ki daha düzgün vursun diye. Ya da ota niye basıyorum ki? Şak kafasına bir tane. Şak. Şöyle. Oğlum arkadaşlar, bu Draco'yu beğendiniz mi? Oğlum arkadaşlar, Draco'yu beğendiyseniz bir yorumlara yazın ya. Ben hiç beğenmedim ama 750 kupa yaptım. Nasıl diye sormayın. Hiç beğenmedim. Menzili çok kısa. Vuramıyor karakter. Ben zaten zar zor yaptım. Orada Lily bana geliyor şu an, aksa bastı. Tam sal şu çalıda sanırsam Lily. Tam yukarıdaymış. Biraz fake uğradık. Orada bir Draco var. Şimdi arkadaşlar ultimle birlikte kaçabilirim. Aksım da var şimdi. Süper saldırı falan etkin birazdan. Etkin. Lily'den kaçmak için bunu kullanabilirim. Ama şu an bence hiç kaçmaya gerek yok. Çünkü şu an fırsatımız iyi yani şu an. İstediğimiz yere gidebiliriz. Oğlum ne konuşuyorum ben? Angela. Ya 5. oldum ya. 4. olmam lazım. Olmadı değil mi? Son maç, hadi yapayım geleyim ben. Evet. Öncelikle tak. Tam bir kişi gitti. Son kişi. Şu Melody ölmedi oyun başından beri. Öl artık. Aha biri ölüyor. Aha biri öldü. Tamam. Sonunda be, şöyle aksa atalım. Değmedi. Aa değdi. Oo, sekti değdi, gördünüz mü? Çok iyi. Sen de ölsün. 45 bin, Allah kahretsin. 45 bin kupa olduk. Dur, yüzümü siliyordum. Bir dakika, merak ettim. Acaba Kit krallık yapıp atlayacak mı diyecektim. Çaktı. Ay, son anda çıktım. Ve şimdi müziği kes. Şimdi güzel bir akma görelim şöyle. Açalım sesi bakalım. 45 bin hayırlı olsun diyelim çünkü büyük sürpriz şimdi başlıyor. Çıktım. Ve Çok iyisin. 45 olduk ve 4. kademeye çıktık. 4. kademe dediğim bu arada şu. Şöyle göstereyim ben aşağıya bak burada. Efsanevinin altında mor logo. Mor logonun altında 3 yazıyor yani. Roma rakamlarıyla yazılmış. 3 yazıyor bak şimdi burada 4 yazıyor yani. Seviye atladığım için oraya yazdı. Evet şimdi de boş yapmayalım. Kredi, güç puanı, altın, kredi, burada güç puanı. Bak altın gelme sakın. Altın, kredi, güç puanı, altın, kredi, güç puanı, altın. Kredi, güç puanı, bundan altın gelmesin. Bir dakika. Sesi kısıyorum. Bastım. Verir mi lan bir dakika arkadaşlar? Karakter verir mi acaba? Alayım bir like'ları alayım, like'ları alayım. O zaman 3, 2, 1. Bak tebrikler diyor ya. Oğlum moralim bozuldu şu an. 45 bin puan ödülü Chester'ın rozeti miymiş? Allah belasını versin böyle söylüyorsun. Şunu verdi. Vere vere. Bari desans rozet ver. Arkadaşlar gizemli sarısının içinden gizemli karakter çıkabiliyor bu arada. Efsanevi çıkamıyor da şu gizemli karakterler çıkabiliyor. Neyse canı sağ olsun ya. Arkadaşlar zaten bu duyuru videosuydu. Gizemli sarısından çok bir şey beklemiyorum. Bize asıl efsanevi lazım. Efsanevi de işte birkaç ay olur mu? <laughs> Birkaç ay artık 50 bin kupa olurum. O zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu sadece işte duyuru videosuydu. Çok seviyorum sizleri tekrardan. Görüşmek üzere. Aşağıdan Brawl Stars'a başlamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Gary hand the bell. Bay bay.